Nasıl görüyorsak, onunla hangi iyi ya da kötü bir vizyonumuz, bir projeksiyonumuz varsa onu ona dönüştürüyor olabiliriz. Bazen mesela birine sorunlu bir insan dediğin zaman o sorunlu bir insana dönüşebiliyor. Birine mesela evde ergenlerde mesela çok fazla görüyorum. Annesi babası sorumsuz, sorumsuz, sorumsuz. Çocuk bir noktadan sonra küçücük şeyleri yaptığı zaman bile hiç fark edilmediğini düşününce vazgeçiyor. Ya da ilişkilerde mesela e, karşımda herhangi birinizle bir ilişkim var ve beni suçluyorsun. Belki kıskançlıkla, belki yine sorumsuzlukla. Ben kendimi değiştirmek için bir şeyler yaptığım zaman sen onu yine görmüyorsun. Ve devamlı bana bir sıfatla beni gördüğün bir şekilde yaklaşıyorsun. Bir süre sonra diyorum ki beni nasıl olsa fark etmeyecek, beni o hale dönüştürüyorsun. Bu etrafımızdaki insanlar bir noktada eğer bize hep nankörlük yapıyorsa, değer vermiyorsa belki de biz onları bu hale dönüştürüyor olabiliriz. Hadi bir talihsizlik olsun, iki talihsizlik olsun ama hep böyle şeyler yaşıyorsan etrafındaki insanları belki de sen böyle bir hale dönüştürüyor olabilirsin. Bu arada bu Pigmalion etkisi deniliyor buna. Bu kendi kişiliğimiz için bile geçerli. Eğer kendinizi çirkin görüyorsanız çirkin algılanıyorsunuz. Yani fiziksel görünümümüzden bağımsız. Kendinizi başarısız görüyorsanız başarısız olarak algılanıyorsunuz diğer insanlar tarafından. Bu bizim hem kendimize hem de etrafımızdaki insanlara yaptığımız bir şey. Bunun en temelde farkına varmamız gerekiyor. Aşk laboratuvarına geçeceğim ama söylemek istediğim bir şey var mı burada?
Hocam işte tam olarak bunu diyecektim. Paratoner gibi çekiyoruz. Bazen diyoruz ya böyle konuşma üzerimize yapışır. Anne, annelerden kalan sözler. Bazen final kapanışı yaptığımda hah, babaannem konuştu diyor Beyhan Hocam. Ama çok teşekkür ediyoruz. Elbette ki Pigmalion etkisi önemli. Ben de şimdi not aldım. Çünkü bu programda ilk kez anlattınız hocam bunu. E şimdi aşk laboratuvarına gelmek istiyoruz. Çünkü orası epey uzun bir konu. Oradan çünkü mahşerin dört atlısını soracağım.
Tamam. Şimdi ben e, şöyle bir şey söyleyeceğim. E, John Gottman ve Julia Gottman isimli e, bir karı koca var. Bunlar psikolog, profesör ve Washington Üniversitesi'nde diyorlar ki biz bir laboratuvar kuracağız ve burada amacımız şu: çiftleri oturtacağız. Bunlar ya evli çiftler olacak ya da uzun süredir evliliklerini sürdüren çiftler olacak. Ve onlardan hayatlarında çözemedikleri bir problem hakkında on beş dakika boyunca konuşmalarını isteyecekler. Ve şöyle bir iddiada bulunuyorlar. Diyorlar ki biz on beş dakika içerisinde bu çiftlerin önümüzdeki beş yıl içerisinde boşanıp boşanmayacağını tahmin edebiliriz. Mümkün müdür on beş dakikadan?
Soruyorsa kesin bir şey vardır diye böyle arada kalıp yani şey yapılabilir. Şimdi Bill ve Susan isimli bir çift var. Normalde fotoğrafları da var ama e, onu burada gösterme şansım olmayacak. Sadece onların bir diyaloğundan bir kuple okuyacağım size. E, Susan'ın bir köpeği var ve Bill köpekten şikayetçi. Şimdi diyor ki Susan, tatlım diyor, köpek kokmuyor. Bill, bugün kontrol ettin mi kokup kokmadığını? Susan, baktım diyor, gayet güzel kokuyordu. Hatta okşadım biraz, ellerim kokmadı, yağlanmadı. Senin ellerin de hiçbir zaman kokmuyor ve yağlanmıyor. Bill burada diyor ki, evet komutanım. Susan, köpeğin kirlenmesine müsaade etmiyorum bayım. Bill, evet komutanım, o bir köpek. Susan, benim köpeğim hiçbir zaman kirlenmez sözlerine dikkat et. Bill, sen dikkat et sözlerine. Susan, hayır sen dikkat et sözlerine. Benim köpeğime kirli diyemezsiniz bayım. Şimdi bunu anlatıyorum bir gün böyle biraz da yaşlı birkaç amcanın olduğu bir yerde. Sordum, dedim bu ilişkinin yolu yol mudur? Yaşlı, dertli, yetmişli yaşlarında bir amca el kaldırdı. Hocam dedi, hocam dedi. Bu bile ben dedi çok üzüldüm dedi. Bir köpek kadar değer görmemiş şu ilişki içerisinde. <laughs> Yani e, öyle bir tarafı var ama şimdi bu arada bu araştırmacıların e, en başında hipotezleri bu. Ama bu boylamsal bir çalışma. Boylamsal bilimsel çalışmalar uzun yıllar yapılır ve sonrasında bir sonuca varılır. Şimdi burada çiftleri ilk başta on on beş dakikayı elektrotlarla stres seviyelerine bakıyorlar. İşte konuştuklarının deşifrelerini yapıyorlar, kelimelere bakıyorlar ve sonrasında senede bir arıyorlar. Ayrıldınız mı, boşandınız mı diye. Tabii daha kibar soruyorlardır eminim ama neyse yıllar geçtikçe boşanan çiftlerin bazı ortak özellikleri olduğuna kanaat getiriyorlar. Ve buna mahşerin dört atlısı diyorlar. Araştırma çok enteresan. yüzde doksan dokuz nokta altı doğruluk payıyla eğer bu mahşerin dört atlısı bir ilişki içerisinde varsa bu ilişkinin boşanmayla ya da ayrılıkla sonuçlanacağını gösteriyor. Bakın mahşerin dört atlısı çok önemli. Ha bizde bu Amerika'da olan bir şey. Bizde mesela e, ilişkiler boşanmayla biter mi? Bilmiyorum yani ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi diyor ya Duman. Bazen ilişkiler o noktaya geliyor ama yine de boşanma oranları e, çok ciddi artış gösteriyor. yüzde otuzlar seviyesinde. Hatta belki İzmir Türkiye'de boşanmanın en yüksek olduğu şehir. Burada daha da yüksek olabilir diye düşünüyorum. E, şimdi sonra bu mahşerin dört atlısı nedir dediğimiz zaman birincisi savunma. Mesela şeye dikkat ettiniz mi? Orada konuşurken bir, bir noktada evet komutanım diyor.
Aslında haklıymış gibi göstererek mesela karşı tarafa yaklaşıyorsun ya, karşı taraf sana bir geri bildirim veriyor. Ve sen o anda eleştiriye karşı aşırı hassassan, kendinle barışık bir insan değilsen, onun sana verdiği geri bildirimi hemen aslında ona hak veriyormuşsun gibi suçluyorsun. Şimdi Züleyha hocamın bir gözlüğü vardı. Böyle çok asortik bir gözlük. Bizim orada öyle derler, çok havalı. Ben de dedim ki seni çok sert gösteriyor. Ama sağ olsun e, birlikte olduğumuz programlarda hiç takmıyor o gözlüğü artık. Mobbing de yapmış ya da gaslighting yapmış da olabilirim. Şimdi e, Züleyha'nın bana şöyle dediğini düşünelim. Ya bu gözlük sana olmamış dediğimde sen de Beyhan moda uzmanısın ya, stilistsin ya, her şeyi çok iyi biliyorsun. Şimdi böyle bir noktadan sonra aslında Züleyha bana hak veriyormuş gibi görünüyor ama laf sokuyor. Şimdi eğer mesela kendinize barışık değilseniz, eleştiriye karşı aşırı hassassanız o anda mesela çok da böyle öfkenizi direkt olarak gösteremiyorsunuz, hak verir gibi laf sokuyorsunuz. Sen her şeyi bilirsin, sen en iyisisin, sen işte en iyi üniversiteden mezunsun, sen en iyi kocasın, sen zaten en iyi babasın. Böyle laflarla aslında karşı tarafı suçluyorum. Ve dikkat edin, o konuşma içerisinde bir evet komutanım dedikten sonra bir diyalog kalmıyor. Karşılıklı pimpon topu gibi bir noktada savaş başlıyor. Kimse birbirini duymamaya başlıyor. Züleyha bana zaten sen moda uzmanı mısın dediği zaman ben mesela bu saldırıyı hissedeceğim ve ben de ona saldırıyla yaklaşacağım. Eğer bir savunma varsa mahşerin birinci atlısı bu. İkinci atlısı eleştiri. Eleştiri dediğimiz mevzuyu az çok hepimiz biliyoruz ama burada şöyle bir ayrıntı var. Biraz önceki mevzudan bağımsız bu. Şimdi yapıcı eleştiri var, yıkıcı eleştiri var. Yapıcı eleştiri yani karşı tarafın gelişmesi için yaptığımız iyi niyetli şeyler. Yıkıcı eleştiri ise karşı tarafın değiştiremeyeceği şeyler konusunda yaptığımız yorumlar. Ama zaten iyi niyetli bir insansanız yıkıcı eleştiriyi çok yapmayacağınızı düşünüyorum. Ve burada yapıcı eleştirinin çok önemli bir mevzusu var. Farkında olmadan ben bir anne olabilirim. Ben bir baba olabilirim, bir eş olabilirim. Ne yapıyorum mesela böyle bir durumda? E, evladım e, diyelim ki üniversite sınavına hazırlanıyor ve günde beş saat ders çalışması gerekiyor. Ve ben çocuğum için çok endişeleniyorum. Diyorum ki bu çocuğun günde beş saat çalışması lazım ve işte bana psikolog olarak oğlunu kızını bana getiriyorsun. Ama çocuğun seviyesi bir, bir buçuk saat seviyesinde. Ve bana geldikten sonra biz onunla beraber çalışıyoruz. Onu üç saat seviyesine çıkardık. Sonrasında burada ebeveynlerin takınacağı iki tavır var. Birincisi şunu diyebilir. Beyhan seni psikoloğa da götürdük. Masrafını kurtarmıyorsun. beş saat çalışman gerekirken hala iki eksiğin var. Öbür taraftan anne babaların başka bir tarafı olabilir. Beyhan teşekkür ederim. Bir buçuk saat çalışıyordun ve şu an üç saat seviyesine çıktın, ilerleme gösterdin. Şimdi bazen o kadar çok yapıcı eleştiri yapıyorum ki iyi niyetliyim.
Karşı tarafı geliştirmek istiyorum ama yaptığım şeyler hiç takdir göstermiyorsam, hiç takdir etmiyorsam yapıcı eleştiriler de bir süre sonra yıkıcı eleştiri hükmüne geçiyor. Bakın bazen bir olumsuz mesajın telafisi için dört ila beş olumlu mesaja ihtiyacımız var. Çok iyi niyetli olabilirsiniz ama devamlı karşı tarafın eksiğini gören bir taraftaysanız bir süre sonra karşı tarafa mobbing yapıyormuşsunuz gibi bir durum ortaya çıkıyor. Karşı tarafta şöyle bir durum oluyor. Ben ne yaparsam yapayım nasıl olsa beni anlamayacak. Ben o yüzden çabalamaktan vazgeçiyorum. Belki özgüvenimi kaybediyorum. Belki ilişkiye, o anki o duruma inancımı kaybediyorum. Eleştiri yapıcı bile olsa uzun süre ve ısrarlı yapıldığında yıkıcı olabiliyor. Bir diğer mevzu duvar örme. Çok alıngan olanlar var mı aramızda? Yengeç burçları mı? <laughs> Ben yengeç burcuyum. Bazıları diyor ki yengeç erkeği kadar çekilmez bir insan türü yok diye. Alınganlıkları çok yüksek. Vallahi bende de biraz alınganlık var, onu söyleyeyim yani. Psikolog bazen terzi kendi söküğünü dikemiyor. Şimdi e, duvar örme aslında biraz alıngan yapıyla da karşımıza çıkan bir mevzu. E, orada da şöyle bir durum var. Mesela ben bir şeye kızıyorum, e, öfkeleniyorum. Belki öfkem çok haklı bir yerde. Gerçekten e, haklı bir şeye tepki gösteriyorum. Ama içine doğduğum ailede belki öfkeli olmak hep kötü gösterildi. Eğer kendimi ifade edecek olduğumda hep sen sus konuşma dendi. Ve ben o öfkeyi ne yapacağım? Ya kendime saklayacağım ya da karşı tarafa bir şekilde ifade etmem lazım. Ne yapıyorum? Dolaylı yoldan pasif agresif bir şekilde ifade ediyorum. Mesela işte akşam yemeği hazırlıyorum. Eşime kızmışım. Eşim diyor ki bir şey mi var diyor, suratı nasıl? Tabağı sofraya vuruyorum, yok bir şey diyorum mesela. Diyor ne oluyor yani? Sonra mesela iş yerinde sizinle dörtlüyle beraber çalışıyoruz. Bu arada modlu hanımefendi size gıcığım ben. Bana bir haksızlık yapmışsınız ama konuşmayı tercih etmiyorum. Şuradaki üçlüyle beraber yemeğe çıkıyorum. Sizi yemeğe çağırmıyorum. E Beyhan diyorsun beni niye yemeğe çağırmadın? Aa canım unuttuk ya. Ama ne yapıyorum? Her fırsatta dışlıyorum. Ya da mesela laf sokuyorum. Sen en iyisini bilirsin gibi. Yani orada e, öfkemi direkt olarak göstermek yerine tavır yapıyorum, trip atıyorum, e, küsüyorum bazen. Ne oldu? Karşı taraf buna maruz kalınca diyor ki e, ben niye ne yaptım? Bunu hak etmedim. Benim başıma böyle bir şey gelmemesi gerekiyordu. Şimdi bu ilişkileri bozan bir mevzu. Şimdi bir tane daha mevzu var. Hor görme, mahşerin dördüncü atlısı. O araştırmalarda sonra şöyle karşımıza çıkıyor. Eğer diyor bir ilişkide hor görme varsa diğer üçü olmadan sadece hor görme bir ilişkinin bitmesine yetiyor. O nasıl bir şey? Sen nasıl kadınsın? Sen de erkek misin? Sen de insan mısın? Senin okuduğun üniversite mi? Sen bu mesleği yaptığını mı zannediyorsun? Kendini işte koca yerine mi koyuyorsun? Kadın yerine mi koyabiliyorsun? Aşırı aşağılayıcı şeyler. Zaten Bunu, bu dördüncüyü e, şöyle söyleyeyim, bilerek yapar insanlar. Ama ilk üçünü eleştiri, savunma ve duvar örmeyi iyi niyetli olduğunu zannederek de yapabilir. Şimdi bunu sadece bize yapılanlar gibi düşünmeyin. Acaba ben başkasına yapıyor muyum diye düşünmek lazım. Yani bu dörtlü varsa bir ilişkinin, iletişimin içinde o ilişki bir eş, evlilik ilişkisi, aşk ilişkisi, anne baba çocuk ilişkisi, arkadaşlık ilişkisi de olsa eninde sonunda yıpranmaya başlıyor. Yani bazen diğerlerini suçlamak çok kolay ama ben yapıyor muyum diye de sormak lazım. Çünkü her zaman diğerlerini suçlamak en kolayı ama yani ben şeye bakıyorum mesela Instagram'da e, bazen yorum yapan, çok sık yorum yapan insanlar oluyor. Diyelim ki işte insanların eskiye oranla bozulduğunu e, anlatan bir paylaşım yapıyorum. Ah hocam nerede o insanlar diye e, genelde hep sitemkar, diğer insanların çok kötü olduğunu, kendisinin iyi olduğunu söylüyor. Ama mesela başka yorumlarına bakıyorum, başkalarını aşağılayıcı yorumlar yapıyor takip ettiğim zaman. Yani biz aslında birazcık çuvaldızı kendimize de batırmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz hocam. O zaman mahşerin dört atlısına şöyle diyelim mi hep beraber sırasıyla? Savunma, eleştiri, duvar örme ve hor görme. Sanırım evimizin, e, yatağımızın başucuna asmamız gereken dört maddeden biri bu olacak. Ama tabii bu arada hocam ilişkilerde bir dengeden bahsediyorsunuz. Bu her anlamdaki ilişkiden olabilir. İkili ilişkiden, sevgililerden olabilir, ebeveynlerden olabilir. Bir senkronizasyon problemi olduğunda da ilişkilerin yürümediğini defaatle anlattınız bize. Bazen bu söylediklerinizi düşünüyorum. Acaba hocam abartıyor mu? Ya mübalağa mı ediyor diyorum ama gerçekten hocam doğru söylüyorsunuz. Gözlemlediğimizde etrafımızda ne yazık ki bu durum gittikçe de artıyor. İşte tam olarak buradan kucağınıza soru geliyor. Senkronizasyon, buyurun hocam.
Ya şöyle, e, bazen mesela ilişkilerde insanlar soruyorlar hocam <clears throat> hangi problem düzelir, hangi problem düzelmez? Aslında burada biraz ilişkilerin doğasından da bahsetmek istiyorum. İlişkiler kutsal değil. Yani bazen o kadar onu merkeze alıyoruz ki hani birisini hayatınızın merkezine alıyorsunuz, hayatınızı ona adıyorsunuz. Bakın bir insanın size kötülük yapması, hatta hayatınızı mahvetmesini istiyorsanız yapabileceğiniz en güzel şey nedir biliyor musunuz? Hayatınızı mahvetmek için bir insana kendinizi adamak. Hayatınızın merkezine sadece onu almak. Bu, bu arada insanın doğasına aykırı olan bir şey. İnsan, hani yatırımcılar şu an E, öneriyorlar ya sepet yapın diye. İşte altın alın, dolar alın, şunu alın, bunu alın diye farklı yatırım kanalları. Ama siz hayatınızı tek bir insana adadığınız zaman bir yerde hayat ciddi bir kumara dönüşüyor. O yüzden mümkün mertebe kendime zaman ayırmam lazım, ilişkime zaman ayırmam lazım, hayallerime, işime, arkadaşlarıma, her birinin yeri ayrı ayrı olması lazım. Hiçbiri mesela benim ilişkimdeki dolu dolu geçen zaman hayallerimi gerçekleştirmenin verdiği tatmini bana vermiyor. Her birinin yeri ayrı olması gerekiyor. Bir diğer mevzu, bir de mesela bir şeye çok para harcadığımız zaman, çok mesai harcadığımız zaman onda şöyle bir beklentimiz oluyor. O bizde hayal kırıklığı yaratıyor olsa bile bari masrafını kurtarsın diye daha uzun süre bekleme eğiliminde oluyoruz. Hatta bunun bir ismi de var, Concorde yanılgısı deniliyor. Çünkü bir ilişkide yıllar boyu emek veriyorsun. Yıllar boyu emek vermene rağmen karşı tarafta bir adım ilerleme olmuyor. Ve sen diyorsun ki on sene emek verdim, bırakamam, ayrılamam. İşte e, bu kadar emek boşa gidecek. Niye? Çünkü bu kadar emek verdim, zararı kurtarmak zorundayım. Ama mesela o zararı kurtarmak uğruna bir on yıl daha feda ediyorsun. Burada şu anlam çıkmasın kesinlikle. Ya bir ilişki e, kötü olduğu zaman ya da karşımdaki insan zor bir insan olduğu zaman ayrılmak zorunda değiliz. Ama en büyük hata ne oluyor biliyor musunuz burada? O insanın öyle olduğunu, varoluşunun öyle olduğunu kabullenmiyoruz. Devamlı bir savaş içindeyiz. Onu yıllar boyu, on yıllar boyunca değiştirmeye çalışıyorum. Ama bu beyhude bir çaba, çaba. Hem onu ciddi anlamda huzursuz ediyorum, hem kendim huzursuz oluyorum. Yani şunu soruyorum bazen, yıllar boyu birisinin değişmesini bekleyen bir insan geldiği zaman bana on yıl boyunca değişmemiş. Diyorum ki bundan sonraki on yıl boyunca değişebileceğine dair inancını sağlayan şey ne? O yüzden insanları birazcık e, kabullenmek önemli. Terapide de bazen mesela insanlar zaman ayırıyorlar, para ayırıyorlar ama e, o sürece rağmen, terapiye rağmen bazı insanlar değişmiyor. İç, içimizin bir tarafında bazı insanların değişmeyeceğini bilmek gerekiyor. Şimdi burada bunu yüzde yüz kestirmek mümkün değil ama karşılaştığım örneklerden bir kategorizasyon yapabilirim. İlişkilerdeki problemleri üç kategoriye ayırırsak, bir tanesi senkronizasyon problemleri. İki insan, iki arkadaş bir araya geldiği zaman, iki aşık, her zaman karakterler farklıdır. Memleketler farklıdır. Aileler farklıdır. Ve iki insan bir araya geldiği zaman problemler yaşanması kadar doğal bir şey yoktur.
Hatta bazen eskiden çift terapisi yaparken bazı insanlar şey derdi. Hocam işte on senelik evliyiz, hiç tartışmıyoruz biz. Ben de gayet cool bir şekilde hanginiz depresyonda diye sorardım yani. Çünkü muhtemelen biri acayip susuyor. Hep alttan alıyor yani. Böyle bir şey mümkün değil. Tartışmalar çok doğaldır. Sadece burada senkronizasyon problemi genelde ilişkinin bir iki yılında çıkan ve birbirimize adapte olmak zorunda olduğumuz süreçte yaşadığımız problemler. Mesela ben yeni evlendim. İkimiz de çalışıyoruz eşimle ve e, bayram geldi. Bayramda kimin evine gideceğiz? Sizinkilere mi gideceğiz, bizimkilere mi gideceğiz? İki ayrı memleket var. Şimdi normalde bu e, çoğu ilişkide karşımıza çıkan bir mevzu. Ya da parayı nasıl biriktireceğiz? İşte e, ortak yatırım mı yapacağız? İşte kirayı nasıl ödeyeceğiz? Araba mı alacağız? Kimin üzerine olacak? Mesela bunlar o aşamada yaşadığımız problemler. Ve bunları genelde o sene içerisinde çözmeyi bekleriz. Ve bir sonraki sene hala aynı problemlerle uğraşmıyorsan, o problemler çözülüyorsa ama başka problemler çıkabilir karşımıza, o ilişki ilerliyor demektir. Bunlar senkronizasyon problemi. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Bunlar ilişkiyi olgunlaştırıyor. Bir diğer mevzu kriz problemleri. Kriz problemleri şöyle. Mesela birisi işsiz kalır, e, doğum yapılır, tayin olur ya da mesela eşit seviyede başlayan bir noktada kadın ya da er- erkek birden aşırı yükselir ya da birisi aşırı aşağı iner maddi ya da statü açısından ilişki buna adapte olmak için bir krize girer. Ama eğer insanlar birbirlerini gerçekten seviyorsa ve birazcık sabırlıysa kriz problemleri de çözülüyor. Bunlarda sıkıntı yok. Ama bir incir çekirdeğini doldurmayacak kadar problemler var. Ve görünüşte çok basit. Ya biz bu problemi neden çözemiyoruz dediğim bir problem on beş senedir çözülmüyor. İşte o problem aslında o problemle alakalı değil. O problem bir kişilik problemi. Böyle bir durum gördüğümüz zaman, yani hayatınızda da mesela yıllardır tanıdığınız bir insanla minicik bir problemi çözemiyorsanız bilin ki o problemin çözülmesi çok zordur. Çünkü o problem aslında kişinin kendi içindeki problemin dışarı yansımasıdır. Böyle durumlarda benim bir şeyim var, eski bir divan şiirinden ifade, ya tahammüldür ya sefer, anla ki aşkın çaresi. Yani böyle bir kabulleniş ya da en azından durumu e, yönelik bir eyleme geçme kararı almak gerekiyor. Çünkü eğer bir kişilik problemi varsa ilişkilerde o ilişki gerçekten çok zorlu bir noktaya gidebiliyor ve gerçekten zor. Yani kiminle beraber olduğunuz, hayatınızdaki en yakın insanlar. Bazen bu arada bunu sadece aşk ilişkisi gibi düşünmeyin. Mesela bazen kadınlarda şunu görüyorum. Anne çok baskın bir karakter. İşte e, bana gelen kadın elli yaşında, annesi yetmiş beş yaşında, hala hayattaki her kararına karışıyor. Şimdi bu noktadan sonra ebeveynlerimizi değiştirmeye çalışıyoruz, arkadaşlarımızı değiştirmeye çalışıyoruz, evlatlarımızı değiştirmeye çalışıyoruz.